Yeni bir Mobile Legends videosundan herkese selamlar arkadaşlar. Bu videoda sizlere bomba haberlerim olacak. Test sunucusundayım. Hızlı bir şekilde güncelleme notlarına gelelim. Yeni gelen güncelleme notumuz Patch Note 1.7.20 arkadaşlar. Hızlı bir şekilde yeni gelecek olan kostümlerden başlayalım. New Skin kısmından. Burada yıldız üyeliklerden bahsetmiş. Eudora'nın yıldız üyelik kostümü önümüzdeki ayın birinde gelecek. 10. ayın birinde. Sonrasında 11. ayın birinde Popol ve Kupa'nın yıldız üyelik kostümü gelecek. Bu iki yıldız üyelik kostümünü Mobile Legends oyunu erkenden bizlere duyurdu. Her yıl zaten bunu yapıyor. Geçelim Kagura ve Yuzong etkinliğine. Kagura ve Yuzong etkinliği önümüzdeki ayın 3'ünde gelecek ve 11. ayın 16'sına kadar devam edecek. O etkinliği de bilmeyenler için hızlı bir şekilde şöyle göstereyim. Etkinlik ekranı bu şekilde olacak. Günlük indirimli çevirme yapabileceksiniz. 50 elmaslık indirim her gün 25 elmasa gelecek. Basıp elmasınızı harcayıp bu şekilde çevirmeleri yapabileceksiniz. Hatta sizlere 10x çevirme ekranını da bu videoda uygulama olarak göstereyim. Şöyle 450 elmasımızı basıp 10x'imizi de çevirelim. Onu da görmüş olun arkadaşlar. Güzel bir etkinlik. İnşallah etkinlikle ilgili ücretsiz çevirme hakları da gelir. Hani jeton görevleri geliyor ya, elmas yükleme, jetonları topla çevir, muhakkak gelecektir. Şu an çevirmemizi yaptık ve bu şekilde. Sırayla devam edelim. Sıradaki haberim Saint Seiya kostümleriyle ilgili. Saint Seiya etkinliği 10. ayın 24'ünde gelecek arkadaşlar. Ve Badang'ın kostümünü ilk 12 çekilişte alabileceğiz. Normal olan kostümünü, altın renk olan kostümü nasıl alacağımız henüz kesinleşmemiş ama buraya baktığım zaman sanki Mobile Legends oyunu Badang'ın altın olan kostümünde bizlere bir şekilde ücretsiz ya da etkinliklerden, yani ücretsiz görevler yapacağımız etkinliklerden de verebilir. Bunun bilgisini sizlere vereyim. Geçelim diğer kostümlere. Buraya baktığım zaman Valir kahramanının altın renkteki kostümünü 10. ayın 24'ünde çevirmeler yaparak alabileceğiz. Ama alt tarafa odaklanacak olursanız şu an ben de orayı işaretledim. Altın renkte olmayan kostümünü 1288 elmasla birlikte alabileceğiz. İlk haftaya özel %30 indirimi de olacak arkadaşlar. Bu demek oluyor ki Mobile Legends oyunu Saint Seiya etkinliğinde altın renkte olmayan kostümleri bizlere marketten satışa çıkartacak ve bu kostümlerin %30'luk indirimi olacak. Aynı şekilde Chou kahramanı için de altın olan kostümünü etkinlikten alacağız. Altın olmayan kostümü de yine marketten satışa sunulacak. 1288 elmasa %30'luk indirimi de olacak ilk hafta özel. O şekilde alacağız arkadaşlar. Saint Seiya kostümleri için bence güzel bir haberdi. Elmasla birlikte almak hoş olmuş diyebilirim. Güncelleme notlarının son kısmında Saint Seiya ile ilgili daha farklı bilgiler de vermişler. Burada diyor ki etkinlik 10. ayın 24'ü ile 11. ayın 23'ü arasında sunucularda olacak. Etkinlikten Badang Chou Valir kostümleri alabileceğimizi, ilk 10x çevirmede Badang'ın normal Saint Seiya kostümünü alacağımızı, her gün yapacağımız günlük çevirmelerde %50 indirim olacağından da bahsetmiş. Örnek veriyorum, günlük çevirme 100 elmassa her gün %50 indirim olacağı için 100 elmas yerine günlük 50 elmas çevirmeleri yaparak da puanlar kasabileceksiniz. Bunun dışında etkinlikte ilk 10x çevirmenin de %50 bir indirimi olacak. Bundan sonrası için indirim olmayacak. Toplamış olduğumuz Zodiac jetonlarını, puanları vesaire etkinlik bitmeden harcamamızı istiyor ve elimizde kalan Zodiac puanları, Zodiac jetonları da etkinlik bitiminde savaş puanına dönüşeceğini bizlere belirtmiş. Hazır Saint Seiya etkinliğinden bahsetmişken bu etkinlikle ilgili de birikimlerim oldu. Etkinlik görevlerini tamamlayarak buradan toplamış olduğum biletlerle ücretsiz çevirmeler yapacağım. Bu ücretsiz çevirme haklarını, yani Zodiac jetonlarını nereden aldığımı merak ediyorsanız orijinal sunuculara da bu etkinlikler gelecek arkadaşlar. Şöyle Seiya'nın antrenman etkinliği gelecek. Buradaki bütün görevleri tamamladığınız zaman buradan 10 tane Zodiac jetonu alacaksınız. Bunun yanı sıra şurada günlük giriş yapma etkinliği gibi bir şey olacak. Buradan da girişler yaparak toplamda 20 tane alacaksınız. Yani ücretsiz 30x çevirme hakkınız olacak. Bunu şuradaki gün sayısını Mobile Legends oyunu arttırabilir. Daha fazla çevirme hakkınız olabilir. Neyse, etkinliğimize gelelim. Yapmış olduğum, toplamış olduğum çevirme haklarını kullanalım. Hemen 10x'imizi harcayalım. 10x çevirme ekranı bu şekilde olacak arkadaşlar. Her şeyi uygulama olarak sizlere anlatıyorum. Bayağı bir jeton toplamışız. Tamam diyelim. 6 tane jetonum kaldı. 400 elmas istiyor bunun için ama tek tek çevireyim sizler için. Tek tek çevirme ekranı da bu şekilde olacak. Bundan sonrasını direkt atlarız derken bir tane emoji aldık. Animasyonu atlamak nerede? Şu üstte. Hemen şöyle tıklayalım. 20 aldık. Bir daha çevir. Son 2 hakkım kaldı. Yine emoji. Bir daha çevir. Tamam. Bir daha çevir. Tamam. Bir tane daha çevireceğiz. Yine var mı? Yok. Çevirmeleri yaptıkça da sol taraftaki çekiliş ödülleri kısmından ekstra malzemeler, parçalar toplayabileceksiniz. Mesela bir tane daha Zodiac jeton aldım. Almış olduğum jetonla birlikte yine çevirme yapabileceğim. Aynısı orijinal sunucularda da geçerli olacak. Bunun dışında Mobile Legends oyunu yenilemiş olduğu kostümlerle ilgili bilgiyi de verdi. Şu an ekranda işaretlediğim alanda yazan kostümler yenilenecek arkadaşlar. Hatta yakın zamanda orijinal sunuculara gelecek. Bu güncelleme ile birlikte yenilikler orijinal sunuculara gelecek. Yenilikle birlikte elmasla satılan kostümlerin tekrardan satışa sunulma ihtimali olacak market kısmında. Kostümleri geldiğinde markete göz atmayı unutmayın arkadaşlar. Bu bir ihtimal ama siz yine de markete göz atın. Geçelim ücretsiz kahramanlar kısmına. Ücretsiz kahraman olarak Valentina, Johnson, Gusion, Leslie, Change, Aurora, Faramis, Bruno kahramanlarını kullanabileceksiniz. Yıldız üyelik alan oyuncular için ekstra ücretsiz kullanılabilecek kahramanlar Gatotkaca, Minstar, Lila, Y ve Cloud ve Frank olacak.
Sıradaki haberim Aspirant etkinliği ile alakalı. Buradaki bilgilere bakacak olursam bu ayın 24'ünde Aspirant etkinliği gelecek ve önümüzdeki ayın 10. ayın 27'sine kadar etkinlik devam edecek. Bu etkinlikte ilk ücretsiz 1x çevirmenin %50 indirimi olacak ve ücretsiz 10x çevirmenin de %50 indirimi olacak arkadaşlar. Buradan Layla'nın, Fanny'nin kostümlerini, saklı heykellerini, aynı ilk etkinlikte olan bütün her şeyi tekrardan alma ihtimaliniz olacak ve sonrasında da Mobile Legends oyunu diğer serisini getirecek. Yani Ruby ve Angela'nın. Sıradaki haberim parça mağazaları ile ilgili. Hızlı bir şekilde oyunumuzun parça mağazalarına gidelim bakalım son değişiklikler nasıl olacak. Premium kostüm parçası mağazasından Aurora'nın Doğa Tahtı kostümü kalkıyor arkadaşlar. Bunun yerine şöyle bir bakıyorum. Bakıyorum, bakıyorum, bakıyorum aşağıya doğru. Bunun yerine Gordon yeni baron kostümü buraya eklenecek. Buradan 250 premium kostüm parçasına Gordon kostümünü alabileceksiniz. Nadir kostüm parçası kısmına gelelim. Buradan da Kerry'nin Ejder Kraliçesi ve Martis'in yıkıcı mav kostümü kalkıyor. Bunların yerine bakıyorum hemen neler geliyor. Zilong'un Doğulu Savaşçı, Lunox'un Kanlı Yıldız, Karina'nın Siyah İnci Yıldız Üyelik kostümleri nadir kostüm parça mağazasına gelecek. Hemen kahraman mağazasına bakalım. Buradan Sun, Louis, Vale, şöyle bakalım başka var mı? Bu 3 hero kalkıyor. Bunların yerine de ne geliyor, ne geliyor, ne geliyor? Şuradan bir bakalım. Chu ve Rabi kahramanları geliyor.
Evet arkadaşlar, bu videoda bu şekildeydi. Biliyorsunuz bir kaza geçirdim. Ayağımda sakatlık var. O nedenle çok fazla abanamıyorum her şeye. O yüzden videoyu anlatırken enerji düşüklüğü ya da bir hata olduysa kusura bakmayın lütfen. Videoyu beğendiyseniz like atmayı, kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Eğer kanalıma abone olursanız bu tarz haberlerden erkenden bilgi sahibi olabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşünceye dek kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.